Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, bedava UAZ geldi arkadaşlar. Destansı amblemle alabileceksiniz. Zaten onları bedavaya çıkartmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Çünkü şu sandıktan biz bayağı bir bedava aldık arkadaşlar. Güncelleme de geldi. Abi güncelleme bize gelmedi diyenler olabilir. Güncellemeyi arkadaşlar normal yapmak, beklemek istiyorsanız normal Play Store üzerinden yapabilirsiniz. Ayrıca PUBG Mobile'in resmi sayfası var kendi. Orada da APK'lar oluyor PUBG Mobile'in. Oradan da yapabilirsiniz isterseniz. İsterseniz de ben WhatsApp kanalından paylaşacağım arkadaşlar. Direkt oradan da yapabilirsiniz güncellemeyi. WhatsApp kanalımızın linki de açıklama kısmında mevcut. Direkt geldiğinizde International TV WhatsApp kanalına geliyor. Abi efsane oldu. Aracı biz normalde hani avantaj dükkanına gelebilir veyahut da belki Mythic Forge'a gelebilir diyorduk. Mythic Forge'a geldi. Mythic Forge'da değişiklikler var. Yani farklı değişiklikler var. Sistemsel yani ödüller olarak bir değişiklikler var. Aynı ödüller ama yani silah mesela 3 tane gelmedi falan filan. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Transformers modu tabi oyuna eklendi. Bu videoda tamamen bir inceleme yapmayız. Belki bugün ilerleyen saatlerde bir inceleme videosu da ekstra kanalda olabilir. Ondan dolayı bildirimlerinizi aktif tutmayı unutmayın arkadaşlar derim. Ekranda gördüğünüz gibi arkaya yeni lobi geldi. Bu yeni lobiyi arkadaşlar hemen şu klasik menünün üstündeki, daha doğrusu rütbenin üstündeki Transformers'a tıkladığınızda oradan alabiliyorsunuz. İşte ne bileyim şurada yeni bir egzoz geldi. Bu hoverboard mu diyelim artık onun için. İki tane daha özelliğimiz var böyle balık ve şöyle bir çekiç var. Bunları büyük ihtimal lobide kullanacağız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şuradan da hemen 15 günlük aldım ben. Normal paranızla beraber arkadaşlar bunu satın alabiliyorsunuz. Tabi oyun içinde yeni bir şey eklendi mi buraya? Eklenmiş. Bunun için 2 günü var daha. Bunu beklememiz gerekiyor. Yeni görevler geldi arkadaşlar. Tabi 3 tane başarım görevi var. Hemen onu da şuradan gösterebiliriz diye düşünüyorum. Aynen. Amansız hakimiyet var. Yine bu ne diyor? Transformers moduna erişim açıkken aşağıdaki görevleri tamamla. Özel Megatron imtihanı bir kez tamamla. Megatron'la var. Optimus Prime'la var. Ayrıca de bu hoverboard'la alakalı arkadaşlar görev var. 3 tane yeni görev de oyuna eklendi. Bir gizli görev var. Eğer değişmediyse onu da arkadaşlar bugün herhalde ya da yarın onu da sizinle paylaşırım diye düşünüyorum. Şimdi hemen gelelim abi şeye. Mythic Forge'u ben normalde sabah bekliyordum. Gelmedi gelmedi çünkü erken hallediyorduk onu. Güncellemeyi yaptık geldi. Sizde de belki gelmiştir bilmiyorum. Güncelleme yapmadan geldi mi size? Buraya tıkladığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız geldi. 3 tane setimiz var. Elimizde bir tane silahımız var arkadaşlar. UMP. Şöyle bir göstereyim.
Bir tane UMP'miz ekranda gördüğünüz gibi şöyle bir UMP'miz var. Öldürme mesajı bu şekilde. Bir de şöyle dönüşüm çekirdeği var. Bunun adı neymiş? EMP. Yani bunun şeyine dönüştürüyorsunuz. Platin sürümüne. Yani şuradan göstereyim ben. Belki şey yapamamış olabilirsiniz. Yani bilenler illaki vardır da. Şuradan tıkladığımızda abi silahı bir bulabilirsek. Evet, silahımız bu. Şuna dönüşüyor. Platin törpüye. Normal 5 seviye bir UMP arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Araca da bakacağız bu arada. Hemen şu alma kısmından baktığımızda bunu 4'e alıyorsunuz. Bunu da 4'e alıyorsunuz. Ekstradan yeni bir silah eklenmedi arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Ama tabii ne eklendi abi? Yeni araç. Abi çok iyi oldu ya. Bunun hani eklenmesi seviye 2 diyor. Seviye 1, seviye 2. Bu kaç seviyeydi? Bu da seviye 2'ydi değil mi? Bu da seviye 2 olarak gözüküyor anladığım kadarıyla. Bunun herhangi bir şurada şu an hala göremedim. Hani buraya koymamışlar ama büyük ihtimalle buraya da eklenecek arkadaşlar. Ama şu an Mythic Forge'da yeni aracımız geldi. Bu araç sistemini sevdim ben abi. Hani bu şekilde burada bize araç vermesi efsane oldu diyebiliriz. Ne yapacağız tabii ki? Herhangi bir değişiklik olmadan hemen aracımızı satın alıyoruz abi. <laughs> Arada kaynamasın, belli mi olur? <laughs> Çünkü şeyde göremiyoruz diğer tarafta. Oh mis, tamam. Hemen şimdi kuşan diyelim. Nerede araç? Buradan yükseltme yapabilir miyiz acaba? Dur bakayım. Araca gel. Yükselt desek. Abi bu çıkıyor. Şu an bak. Harbi diyorum bak. Bu şu an bu çıkıyor. <laughs> Bunu düzeltirler illaki ama o aracı yükselteceğiz abi. Dur aracı lobide bir gösterelim abi. Aç diyelim. Evet. Aracımızı da koyduk. Çok uygun fiyatı arkadaşlar. Bence bayağı bir iyi bir desen oldu diyebilirim arkadaşlar. Hemen şöyle tabii Mythic Forge'a yine hemen hızlıca bakarsak. Setlerimiz tabii 3 tane setimiz geldi arkadaşlar. Bir tanesi Teğmen Parsek seti. Bunu zaten söylemiştik daha önceden. Kanalda illaki görmüşsünüzdür. Bunun bu şekilde bir başlığı var. Bir diğer setimiz Dikenli Muhafız seti. Buradan hangilerini alacaksınız? Elinizde ne kadar destansı amblem var? Bunun da şöyle bir olayı var. Bir diğer setimiz de arkadaşlar House DJ seti. Bunun kafası var mıymış? Bunun da şöyle bir başlığı var diyebiliriz. Bu arada 5 çok bana fazla geldi bunun için ya. Destansı olduğundan dolayı ama ne bileyim yani. Setler yine 10 paraya geldi arkadaşlar. Burada ekstradan ha bir de şöyle bir maske var. Bu dikenli muhafızın maskesiymiş. Ha. Anladım. İndirim var mı? İndirim olayı yok. Hani sürekli soruyorsunuz abi indirim gelecek mi? İndirim gelecek mi? İndirim yok ama efsane. Sonunda istediğimiz abi tek renk olsun. Yok işte çok bir şey istemiyoruz. Öyle cafcaflı filan desenler olmasına gerek yok dediğimiz sonunda bir araç deseni de bu şekilde oyuna eklendi arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Aracı aldınız mı? Tabi almanız için herhalde güncelleme yapmış olmanız lazım diye düşünüyorum. Güncelleme yapmayanlar da şu an gözükmüyor diye biliyorum ama ben aracı gördüğünüz gibi bu şekilde hallettim. Güncelleme yapmak için açıklama kısmındaki WhatsApp kanalımızı takip edin arkadaşlar. Bak en erken güncellemeleri biz paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube'dan bildirimleri aktif tutun ve WhatsApp'tan da hani YouTube'da bildirimler abi aktif gelmiyor diyorsanız bile WhatsApp'tan videoları direkt görürsünüz ve direkt izlersiniz. Hani YouTube'a girmenize bile gerek kalmıyor arkadaşlar. Ondan dolayı hani WhatsApp video ve böyle bilgiler için en erken erişebileceğiniz yer diyebiliriz bizim için arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Önümüzdeki saatlerde yeni bir video daha atarım diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.